Selamun aleyküm. Ben Deniz, emektar bir ayakkabı boyacısıyım. Mesleğime daha çocukken başladım. Boyacı sandığımı alıp şehrin kalabalık caddelerinden birine otururdum. İşimi severek yapar, müşterilerimin takdirini kazanırdım. İnsanları ve ayakkabıları tanıma yolculuğuna da işte o vakitlerde çıkmış oldum. Gel zaman, git zaman büyüdüm. Kullanmakta olduğum boyacı sandığını, içindeki fırça, sünger, cila gibi malzemeleri günden güne çoğaltıp yeniledim. Seneler içinde elimden kaç çift ayakkabı geçti bilmem. Fakat her birini özenle temizlemeye, dikkatle boyamaya ve güzelce parlatmaya özen gösterdim. Kendini iyi hissetmek ve toplumda saygı görmek isteyen herkesin giydiği kıyafeti temiz ve boyalı bir çift ayakkabı ile tamamlaması gerekir. Ne der atalarımız? Dost başa, düşman ayağa bakar. İşte bu sebeple ayakkabı boyacılığını yalnızca para kazandığım sıradan bir iş değil, insanlara faydalı olduğum ve değer kattığım çok kıymetli bir hizmet olarak gördüm. Dostu üzecek, düşmanı sevindirecek hallerden uzak durmayı, kusurları örtüp düzelten hayırlı bir el olmayı istedim. Seneler evvel harçlığımı çıkarmak niyetiyle giriştiğim işim büyüdükçe niyetlerimi de çoğaltıp çeşitlendirdim. Çünkü insanın bir değil birkaç güzel niyeti olduğunda emeği daha anlamlı, motivasyonu daha kuvvetli oluyor. Niyet ettim helal kazanıp bereket bulmaya. Niyet ettim insana ve eşyaya değer katmaya. Niyet ettim işimi hakkıyla yapmaya. Niyet ettim umuda, duaya ve şükre sebep olmaya. Niyet ettim güzel örnek olmaya. Niyet ettim helal ve temiz kazancımla Gülberenk programlarına kuvvet katmaya. Çok şükür.